Değerli hocam, bize birkaç hikayenizden bahsettiniz. Bir hatıratınız vardı, söylüyordunuz, anlatacaktınız. Onu anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki memnuniyetle. Buradan İlahiyat Fakültesinden iki tane hocamızla beraber e, orada bulunan öğrenci kardeşlerimize yönelik dedik bir gidelim, selam verelim, bakalım. Neyse, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesine gittik. Orada Ramazan ayı, e, hocalarımızdan biri dedi ki Gölbaşı'nda iftar edelim. Nacizane biz iki arkadaş olarak dedik ki iftarı dışarıda yapalım, orada yapmayalım. Adamların zaten zor durumdalar. İyice biz de zorluk çıkarmayalım. Hocam dedi ben söz verdim. Öyle deyince gittik. Yani duygulanıyorum ama bu millet çok yüce bir millet. Oradaki evladımız tutmuş, biz işte bu taraftan gittik, acı yemeği çok yemeyiz diye iki çeşit çorba yapmış. İki çeşit pilav yapmış. Yani bize elinden gelen her şeyi nasıl mahcup bir tavır içerisinde, hocam işte tatlımız yok, şu yok, bu yok. Yani inanın ki ortada kaşık yok, çatal yok. E biz de deprem yaşadık, biliyoruz. Yani onlar bizden kat ve kat ağırını yaşadılar. Ama o durumda dahi misafirperverlikleri, yine bir eve gitmiştik Malatya'da, ev enkaz, traktörleri, her şeyi, malzemeleri evin altında kalmış. Onların bize tutup da badem ikram etmeleri, hocam memleketinize giderken badem götürün. Yani bu milleti tanımak isteyenler buradan çok büyük dersler çıkardı.
Evet hocam.
Bir şey daha dikkatimi çekti. Belki konu uzayacak ama uzasın, bu milleti tanımak çok büyük bir şeref.
Estağfurullah, buyurun hocam.
İlk gittiğimiz gün ne kadar yaşlı dışarıdan amcalar, belki beli bükük dedelere denk geldim. Onların o su taşımaları, onların o tırlardan malzeme indirmeleri gerçekten anlatılmaz, görülmesi gereken şeylerdi. Rabbim bu millete bu acıları yaşatmasın.
Amin.
Bu necip milletin evlatlarına kıyamete kadar daim kaim eylesin.
Amin.
Alemi İslam uğrunda çalışıp çabalamayı, muzaffer olmayı nasip-i müyesser eylesin.
Amin. Amin.
Rabbim gönlünüze dert, gam, kasavet vermesin. Ölen kardeşlerimize rahmet eylesin. Onlar sadece şehit olmadılar. Onlarla beraber bir ülkenin, bir ümmetin yürekleri de yıkıldı. Rabbim kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Bize de ümmet olma, millet olma şuurundaki iştiyakımızı artırsın. Bu hususta bizim bu kardeşliğimizi bölen, bölmek isteyenlere de fırsat vermesin.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam.
Amin ecmaîn.